Son anlar artık.
Lan pozisyon var ya.
Ya ayakta. Havadayken topu bitiriyor be. Olacak bir şey değil ha.
Geri zekalı.
<laughs> Olacak bir şey değil. Havadayken topu bitiriyor ya. Maçı bitiriyor. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi. Vallahi zirvede tamamladı hakem gerçekten. Ya o pozisyon bitsin ya. Adam kaleye şut çekiyor, maçı bitiriyor.